Selamlar arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte RollerCoin sezon altısında nasıl, hangi taktiklerle daha fazla kazanırız bunlardan bahsedeceğim. Sezon altı biliyorsunuz yayınlandı beş gün öncesinde ve ciddi miktarda büyük bir güncelleme ile birlikte yayınlandı. Onun da videosunu izlemek isterseniz aşağı tarafta linkleri olacak. Zaten kanalımıza bakarsanız ikinci sıradaki videodur o. Hiç vaktinizi kaybetmeden hemen RollerCoin sezon altısında en karlı biçimde nasıl kazanırız sizlere onu göstereceğim. Öncelikle RollerCoin hemen sayfamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir önceki videoda daha düşük bir miktarda bonus power'ımız vardı. Şu anda yaklaşık yüzde on üç civarında bir artış gözlemliyorsunuz ve onunla birlikte tabii ki total power'ımız da cidden çok yükseldi. Total P H'ımız da on sekiz nokta yedi civarına yükseldi. O gerçekten güzel. Tabii ki ne kadar karımıza, yani cebimize daha fazla miktar giriyor mu girmiyor mu orası tartışılır tabii ki. Ancak görünüşte şu anda gördüğünüz gibi total olarak daha fazla miktar gücümüz var. Şimdi sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Event Pass, şöyle Event Pass'in görevlerine doğru bir gidelim. Event Pass'in görevlerine doğru geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi şöyle aşağı tarafta Event Quest'e basıyorum ve burada pek çok görev var. Örneğin Complete one of the tasks or surveys diyor. Task Wall kısmında, yani şuradaki üç noktaya bastıktan sonraki buradaki Task Wall kısmında bir tane, e, surveys, yani anket veya görev tamamla diyor. Bu görevler gerçekten çok kolay görevler. Gördüğünüz gibi mesela şu an açtım ve burada bir sürü anket var. E, bu sayfada böyle bekledikçe buradaki anketler her saatte bir veya on beş yirmi dakikada bir güncelleniyor. Bunlara basarak buralardan anketler doldurabilirsiniz. Şöyle aşağı tarafa iniyorum. Eğer buralarda anket yoksa ve beklemek istemiyorsunuz, aşağı tarafta örneğin Hepsiburada'nın iPhone'u var. Ee, daha önce burada Hepsiburada'nın Android'de vardı. Hatta ben yapmıştım. Hepsiburada'nın Android burada görevi de vardı. Ve burada yapmanız gereken sadece hepsiburada nokta com'un kendi özel aplikasyonunuzu Android telefonunuza indirmeniz ve sadece açmanız. Sadece açtığınız zaman şöyle aşağı tarafa tekrar inelim. sıfır nokta iki R L T sizin oluyor ve buradaki görevi de, şuradaki görevi de yapmış sayılıyorsunuz. Bunun gibi burada dört beş tane daha, hatta belki de daha fazla, hepsine tam bakmadım. Sadece uygulamayı aç şeklinde görevler var. Buraları dikkatli bir şekilde, e, yapmanızı tavsiye ederim. E, daha çok size burada şöyle tav-, taktik verebilirim. Oyunların dışında birazcık daha böyle iş ağırlıklı uygulamalarda, e, bu sadece indir ve uygulamayı aç şeklinde görevleri görebilirsiniz.
Daha sonra aşağı iniyorum. Zaten buradaki görevler farklı oyunların görevleri. Oyun oyna, işte X P kazan. Bu dört tanesi aynı şekilde çalışıyor. Şu aşağı tarafta make any on merge diyor. on tane parça birleştir. Burada sizlerin yerinizde olsam, e, kesinlikle eğer miner birleştirecekseniz birleştirin. O ayrı mevzu ama bu görevi yapmak için miner birleştirmeye çalışmayın. Kesinlikle zararlı çıkarsınız. Burada birleştirmeniz gereken miner değil parça olacak. Bunu da biraz sonra sizlere göstereceğim. Aşağı taraftaki görevle birlikte. Bu ikisi zaten çok basit görevler. Tıkladığınız zaman X P'ler hesabınıza geçiyor. Invite your friend diyor. Bir tane arkadaşınızı davet edin. Bunu da yapabiliyorsanız yapın. Yapamıyorsanız da zaten biraz sonra sizlere kaç levele kadar gelebileceğinizi göstereceğim tabloda bunu çıkarttığım bir sekmede olacak. Open Loot Box diyor. Ee, bir tane loot box açın. Bu da gerçekten çok kolay. Hiç R L T harcamadan buralardan loot box açabileceksiniz. Ve ayrıca on beş R L T harca görevi de var. Bu tabii ki tamamen size bağlı bir görev. Şimdi burada Complete dokuz Daily Quest diyor. Bu ne demek? dokuz tane günlük görevi tamamla demek. Burada şu anda bu görev haricinde on bir tane görev var. Arkadaşınızı davet etme görevi haricinde ve on beş R L T harca görevi haricindeki bütün görevleri siz ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz sizlere hemen gösterelim. Bu aşamada sizin yapmanız gereken şuradaki alışveriş sekmesine tıkladıktan sonra buradaki sezon mağazasına tıklamak ve sezon mağazasında siz zaten buradaki R S T token yani buradaki roller sezon tokenlerini günlük görevlerle, çok basit görevlerle zaten elde edebiliyorsunuz. Yapmanız gereken dediğim gibi Season Store'a gelerek buradan bir tane Craft Component Case açmak. Örneğin şunu şöyle açıyorum ve gelsin bir tanesi. on iki tane kablodan çıktı. Collect diyorum. Yapmanız gereken bunu toplamak. Bunu topladığınız zaman zaten otomatik olarak şuradaki bir tane loot box aç görevi bitiyor. Bunun dışında on tane merge et yani birleştir görevini de şu şekilde yapacaksınız. Tıklıyorum buraya. Merge sekmesinden parçalara tıklıyorum. Ve parçalardan şunlar bizim için çok önemli. Bunlar çok ucuza giden ve size para kazandıran parçalar olacak. Şunları yükseltmek için şöyle aşağı tarafta load more diyorum. Ve gördüğünüz gibi onlar nerede? Şurada. Buradaki fanları on tane buradan fan birleştirdiğiniz zaman sıfır nokta sıfır beş R L T'ye bunları birleştirdiğiniz zaman ben şu an merge etmeyeceğim çünkü yarına bırakacağım bunları. Buradaki sezon pass'teki o görevi de tamamlamış olacaksınız. Ücretsiz bir şekilde ve gerçekten buradaki X P'leri toplamak sizin için çok daha kolay olacak. Ve siz zaten günlük oyunlarınızı oynayarak buralardan çok basit bir şekilde R S T'lerinizi, roller sezon tokenlerinizi topluyorsunuz. Şuraya bakın. Ve bir tane parça case'i açtığınız zaman yine size elli R S T token geri veriyor. on tane merge ettiğiniz zaman on R S T ve buradaki toplam yedi tane quest'te, yani görev yaptığınız zaman sıfır nokta beş R L T veriyor. Ve bunları haftalığa vurduğunuz zaman da yine aynı şekilde ciddi miktarlarda buralardan Roller Season tokenler elde edebilirsiniz. Benim şu anda bin beş yüz yirmi tane varmış ve her gün yüzer tane siz de gördünüz böyle bu şekilde harcıyorum ve buradaki X P'leri bu şekilde toplamış oluyorum. Bunun dışında şimdi sizlere sezon Pass ile ilgili hangi seviyeyi yaparsanız, hangi görevleri yaparsanız nereye kadar çıkabilirsiniz, sizlere bunlardan bahsedeceğim özet bir tablo göstereceğim. Hemen sezon Pass'imi açıyorum. Şöyle aşağı tarafta bu şekilde kalsın. O tablomu da açayım. Şu şekilde burada dursun. Buradaki görevlere baktığımız zaman şimdi sezon altı hesaplama diye bir tablo oluşturdum. Toplamda yetmiş yedi günümüz var. Bu da ortalama olarak on bir haftaya denk geliyor. yetmiş sekiz de olabilir. Yanlış söylüyor olabilirim. on bir haftaya denk geliyor. Siz oyuna günlük giriş yaparak zaten, e, bunların hepsini topluyorum. yüz elli sekiz X P bir haftada kazanabiliyorsunuz. O da toplamda her gün girerseniz oyuna sezonun sonuna kadar bin yedi yüz otuz sekiz X P yapıyor. Bunu unutmayın. Şimdi buradaki az önce size gösterdiğim şuradaki görevleri gördünüz. Buradaki görevlerin tamamını, R L T harcama görevi, arkadaş davet etme görevi, hepsini yaptığınız zaman sizlere on dört bin üç yüz yirmi iki X P veriyor sezonun sonuna kadar. Bu da haftalık günlük girişlerle birlikte sizi toplam otuz ikinci seviyeye, yani aslında otuz ikinci seviyeye yok, otuzuncu seviyeye kadar götürüyor. Ve otuzuncu seviyeye kadar eğer sizler şuradan upgrade etmezseniz Event Pass'inizi sadece free'leri alabilirsiniz. Premium aktif ederseniz, yani doksan dokuz doları aktif ederseniz buradaki exclusive'leri ve free'leri alabilirsiniz. Şimdi tekrar görevlerin tarafına gelelim. Şöyle birazcık küçültelim görevleri. Açıyorum buradaki sayfayı da. Günlük görevlerin tamamı ancak R L T harcamadan. R L T harcamadan, hiçbir R L T harcamadan, sıfır R L T harcayarak buradan hangileri yani gidiyor buraya baktığımız zaman Make Any On Merge görevi ve Spend on beş R L T görevi haricindeki bütün görevleri siz ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz R L T harcamadan. Bunu zaten sizlere video içerisinde gösterdim. on bin seksen yedi X P'yi siz sezon sonuna kadar toplayabiliyorsunuz. Bu da size yirmi üçüncü seviyeye kadar getiriyor. Sizlere şöyle yirmi üçüncü seviyeyi de göstereyim.
yirmi üçüncü seviyeye kadar sizleri götürüyor. Buraya kadar bunun solunda kalan bütün ödülleri siz bu şekilde free bir şekilde aslında alabilirsiniz. Diğer bir mantığımız ise günlük görevler, oyun oyna ve task wall görevi. Sadece bunu yaparak. Yani şöyle tekrar sizlere göstereyim. Task wall görevi, şu görev, oyunlar oynamak, bunlar var. Şuradaki Make any on merge görevi yok. Şu iki görev var. Invite friend görevi yok. Loot box görevi yok. R L T harca görevi yok. Ve tabii ki mantık olarak bu da yok. Bunlar olmadan toplam siz beş bin seksen iki X P biriktirebiliyorsunuz sezon sonuna kadar. Ve bu da sizi on üçüncü seviyeye kadar çok basit bir şekilde götürebiliyor. on üçüncü seviyede buraya kadar denk geliyor. Bunları iyi bir şekilde sizler de hesaplayabilirsiniz çok basit bir şekilde. Her şey burada açık. Hangi görevleri yapacağınızı günlük olarak hesaplarsanız onu, e, çarpmanız gereken sayı yetmiş yedi ve yetmiş yedi sayısına buradaki bin yedi yüz otuz sekiz X P'yi de ekledikten sonra bulacağınız sayıyı beş yüze bölüyorsunuz ve beş yüze böldüğünüz zaman noktanın sol tarafında kalan sayı sizin seviye sayınız oluyor. Yani sallıyorum, şuraya yazalım. Bu sayıyı beş yüze böldüğünüz zaman sizlere örneğin yirmi dört nokta kırk sekiz gibi bir sayı verecek. Virgülün solunda kalan kısım sizin toplam ulaşabileceğiniz seviye olacak. Yani yirmi dördüncü seviyeye kadar ulaşmış olacaksınız. Bu şekilde sizler de siz kendinizin yaptığı görevler karşılığında nerelere gidebileceğinizi görebilirsiniz. Oyunlar zaten bildiğimiz gibi buralardan her gün bir oyun atarak dahi, e, çok güzel R S T tokenleri kazanabiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz on R S T token ve haftalığa vurduğunuz zaman da gerçekten çok basit bir şekilde aslında Open Loot Box görevi ve, e, Merge görevi, yani birleştirme görevini de çok küçük miktarlarda, e, R L T harcayarak, e, geçebiliyorsunuz ve bunun karşılığında X P'ler alıyorsunuz. Elbette buna ne kadar değer orası tamamen size kalmış bir durum. E, onunla ilgili de hemen bir şeyler söyleyeyim. Gerçekten, e, buradaki her bir level'ın beş yüz olması çok zor bir görev. E, yani beş yüze ulaşmak kısa vadede, yani yüz olsa ve görevler daha uzun olsa çok daha, e, verimli oluyor. İnanın bana gerçekten RollerCoin ekibi eğer bizi izliyorsa, e, diyeceğim tavsiyeleri kesinlikle uyun bence. E, yüz olduğu zaman hem daha çabuk level atlıyor insanlar hem de, e, kendilerini sezon içerisinde daha iyi, e, motive ederek tutuyorlar diyebilirim. E, şunu da sizlere söyleyeyim. beş yüz seksen üçe düşüyor her bir level atladığınız zaman. Tabii ki premium üye, premium seviye hiçbir zaman düşmüyor. beş yüz seksen üç, beş yüz doksan dokuz ortalama on altı nokta beş, on altı nokta altı civarında bir R L T düşüşü oluyor her bir seviye düştüğünüz zaman.
Şöyle baktığımız zaman biz önceki pass'leri hep dört yüz seksen dokuz R L T'de açtık. Ancak bu pass'te, e, Marketplace'in açılmasıyla birlikte kendimiz birazcık alışveriş yaptık. Bazı minerları sattık, bazı minerları, minerları aldık ve, e, taktiksel bazı şeyleri deniyorum. Eski videolarımıza baktığınız zaman buradaki bonusumuz yüzde doksan civarındaydı. Şu anda ben ortalama iki yüz, hatta iki yüz demeyelim, şuradan bakayım. elli iki R L T'miz var şu anda. E, yüz elli R L T ile yüzde onluk bir, e, bonus power aldım ve üzerine, e, eklediğim madencilerle birlikte on sekiz nokta yedi P H'e kadar ulaştım. Yani iki yüz R L T, hatta yüz elli R L T ile bunları yapabiliyorsam, e, niye buradaki, e, sezon pass'e dört yüz seksen dört yüz doksan dolar vereyim diye düşündüm. Düşünmedim değil ki hala o kadar param olsa verir miyim sezon pass'e bilmiyorum. E, onun yerinde, yerine buradaki Marketplace'ten çok daha avantajlı minerları satın alarak hem bonusumu yükseltirim. Biliyorsunuz sezon pass'teki minerların bonusu sıfır. Hem kendi bonusumu yükseltirim. Ha artıdan para kaldı hesabımda. O zaman belki iki P H üzerine anında satın almak için belki alım işlemi yaparım. Gerçekten bilmiyorum bunu. Bakacağız, göreceğiz neler oldu, neler bitti. E, şu anda da gördüğünüz gibi Bitcoin kazanıyorum, kazıyorum. E, bundan önce, e, Ethereum kazdım. Bir ara Tron kazdım. Bu sürede neler kazdık onlardan birazcık bahsedelim. Ethereum kazdık ve şu anda da Bitcoin kazıyoruz. Bitcoin bence, e, ben değiştiriyorum tabii ki zaman zaman ama Bitcoin bence bu kripto piyasasının beli, bel kemiği. Bitcoin yükselmeden, Bitcoin yüzde yirmi otuz yapmadan diğer coinlerin yükselmesi bilmiyorum, bana çok olası gelmiyor. Ondan dolayı Bitcoin kazıyorum. Kafamda belli bir miktar var. O miktara ulaştığım zaman Bitcoin, elimdeki Bitcoin miktarlarını kesip Ethereum'a geçmeyi düşünüyorum. Şu anda en karlısı biliyorsunuz Tron ve Ethereum. Şu anda ben Bitcoin'deyim. İleriki zamanlarda ne olur, ne biter, ne değişir hiç bilmiyorum. E, farklı planlarım oluyor RollerCoin adına. Burada da biliyorsunuz yeni bir tane etkinlik geldi. Bu tarz etkinlikleri sizlere daha önce çok çeşitli videolarda anlattım. E, eğer izlemek istiyorsanız kanalımızda, e, şurada hatta sizlere göstereyim. Kanalımızda şuradaki videoda, e, Golden Hour etkinliği adlı videomuzda bunu çok defalarca defalarca anlattık. Nasıl çalışıyor, nerelerden kazançlar sağlayabiliyorsunuz bunları anlattım. Yine değer mi değmez mi kesinlikle sizin bileceğiniz iş. Gördüğünüz gibi yüz elli R L T civarında bir R L T harcayarak buralardan, e, yüzde yüz üçlük bir kar ve bin dört yüzlü level'lardan, sıralamalardan bin iki yüzlü sıralamalara kadar geldik. Ben bu marketplace işinin çok daha ileri gideceğini ve buralardan para kazanmanın dışında sizlere daha çok kar getireceğini düşünen taraftayım. Ve bu aralar Network Power biliyorsunuz çok ciddi miktarda bir yükselişte. Bunun temel sebebi hem insanların benim gibi bonus power'larını yükselterek to-, total power'larını yükseltmesi ve ayrıca şu anda, e, harıl harıl buralarda belki de otuz bin kırk bin kişiye yakın insan oyun oynuyor ve tabii ki bunların da bir etkisi olacaktır Network Power'a. Ondan dolayı Sistem e, bu şekilde ilerliyor. Diyelim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa aşağıda Telegram grubumuz var. Oraya gelerek ve bizi Instagram'dan takip ederek oralardan sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.